Merhabalar. Enerjeet uygulamasına erişmek için w w w nokta enerjeet nokta com adresine giderek uygulamaya git butonuna tıklayabilir veya internet tarayıcınıza app nokta enerjeet nokta com yazarak doğrudan giriş yapabilirsiniz. Uygulama ekranına ulaştıktan sonra henüz bir hesabınız yoksa kayıt olun butonuna tıklayarak e-posta adresinizi ve şifrenizi belirlemeniz gerekiyor. Üyelik sözleşmesini de okuduktan sonra kayıt ol butonuna bir defa tıklıyorum. Daha sonra hesabınızı aktif hale getirmek için e-posta adresinize gönderilen aktivasyon bağlantısını onaylamanız gerekmektedir. E-postamıza gelen e-postanızı doğrulamak için tıklayın kısmına da bir defa tıklayarak yeniden uygulamanın içerisine yönlendiriliyorsunuz. Uygulamaya giriş yaptıktan sonra ayarlar sekmesine giderek ad, soyad ve telefon numarası gibi temel bilgilerinizi doldurabilirsiniz. Ayrıca dilerseniz de profil fotoğrafınızı yükleyebilirsiniz. Ön fizibilite raporu oluşturmadan önce üretim türünüzü veya modülünüzü seçmeniz gerekmektedir. Güneş enerjisi ile hesaplamak için güneş enerjisi seçeneğini belirleyip ardından da kurulumun şebekeye bağlı ya da şebekeden bağımsız olacağını seçerek devam edebilirsiniz. Coğrafi bilgi sistemi tabanına ulaştıktan sonra kurulum yapılacak konumu otomatik olarak belirleyebilir ya da manuel olarak adres çubuğuna yazabilirsiniz. Sonraki adımda sol tarafta bulunan kalem ikonunu seçerek kurulum yapılacak alanı belirleyebilirsiniz. Mouse'unuzun sol kliğine basılı tutarak haritada dolaşabilir, farenin topuzuyla birlikte de uzaklaşıp yakınlaşabilirsiniz. Doğru seçim yapabilmek için yakınlaşmanızı tavsiye ederiz. Sol kliğinizde bir defa tıklayarak başlangıç noktasını ikinci, üçüncü, dördüncü noktayı belirleyebilirsiniz. Burada önemli olan seçim işlemini tamamlamak için başlangıç noktanıza dönerek poligonu kapatmalısınız. Eğer ki seçimi sıfırlamak isterseniz de sol tarafta bulunan çöp kutusu ikonu ile birlikte temizleme işlemi yapabilirsiniz. Ben hepsini temizle diyorum. Tekrar sol taraftan kalemimi aldım. Yeniden bir seçim yapıyorum ve poligonumu kapatıyorum. Eğer ki seçim alanının doğruluğunu arttırmak istiyorsanız tekrar sol taraftaki menüye geliyorum ve poligonlardan istediğimi seçerek yeni poligonlar ekleyerek seçim alanını değiştirebiliyorum. Yine sol taraftan kaydet dediğimde yeni seçim alanım ekrana yansımış durumda. Bir sonraki adımda ise tarifenizi, yaşayan kişi sayısını ve son elektrik faturasını bizlerle paylaşmanız gerekiyor. Eğer ki biliyorsanız da opsiyonel olarak kurulumun yapılmasını istediğiniz alanın eğim açısını bizlerle paylaşabilirsiniz. Son bir hamle olarak da hesapla butonuna bastığınızda saniyeler içerisinde ön fizibilite raporunuz hazırlanacaktır. Raporunuzda bulunan metrikleri inceledikten sonra sol üst kısımda bulunan raporunuzu yeniden isimlendirme butonunu kullanarak güncelleme yapabilirsiniz. Oluşan ön fizibilite raporuna teklif alabilmek için yine sol üst tarafta bulunan hemen teklif al butonuna tıklamanız yeterli olacaktır. Bu noktada firmaların teklif oluşturabilmesi için gerekli belgeleri veya kurulum alanına ait fotoğrafları yükleyebilirsiniz. Aydınlatma metnini de okuduktan sonra teklif iste butonuna bir defa da basıyorum ve artık ilgili hizmeti veren firmalarla ilk temasım oluşmuş oluyor. Yapmış olduğumuz çalışma bir teklife dönüşene kadar raporlarım kısmında bulunacaktır. Detaylar kısmına bir defa tıkladığınızda az önce almış olduğumuz raporu tekrar görebileceksiniz. Raporlarım kısmında bulunan örnek raporumuza kontrol paneline gittiğimizde görmüş olduğunuz gibi iki farklı teklif geldiğini görebiliyorsunuz. Dilerseniz de bu teklifleri sol tarafta bulunan tekliflerin menüsüyle inceleyebilirsiniz. Herhangi bir teklifin detaylarına girdiğimizde kurulum için firmanın sizlere önerdiği ürünleri ve hizmetleri görebilirsiniz. Eğer ki teklifi kabul et derseniz de ilgili firmayla süreci başlatmış olacaksınız. Örnek olması için ben kabul ediyorum. Süreç başladıktan sonra raporlarınızı teklife dönüştürdükten ve siz kabul ettikten sonra ise operasyonlarım sekmesinde az önce kabul etmiş olduğumuz teklifi görebileceksiniz. Detaylar kısmına girdiğimizde de ilgili firmayla ilişkimizin teklif ve fizibilite noktasında olduğunu görebiliyorsunuz. Bu noktadan sonra ilgili dokümanlarla ve fotoğraflarla da sürecinizi ilerletebiliyorsunuz. Tekrar tekliflerin menüsüne geliyorum. Bir başka teklifi detaylarla birlikte açıyorum ve artık teklifi reddediyorum. Bununla birlikte de görmüş olduğunuz gibi operasyonlarım kısmında tek bir teklif bulunuyor. Özetle Enerjeet'in bireysel kullanıcıları görmüş olduğunuz basit adımlarla birlikte çok az emek harcayarak ilgili firmalardan teklif alabiliyorlar. Bu noktada ürünü kullanmak için app nokta enerjeet nokta com üzerinden üyelik oluşturabilirsiniz. Aklınızda kalan soruları ise ekranda görmüş olduğunuz e-posta adresiyle ya da yorumlar kısmında benimle paylaşabilirsiniz.